Ben burçlardan hiç anlamıyorum ya. Etrafımdakiler hemen anlıyorlar işte aslan burcu musun falan diyorlar ama çok ilgilenmediğimden. Şimdi şey diyorlar hani aslan burçları özgüvenli olur, bonkör olur, cesur olur. Onlar biraz benziyor bana sanki gibi ama yani bir yandan da mantıklı geliyor işte o lider ruhu, vasıflı, karakterli. Tutuyor, bazı şeyler tutuyor tabii de yani. Şimdi Arnold Schwarzenegger aslan burcu, Jennifer Lopez aslan burcu, Robert De Niro aslan burcu, Madonna aslan burcu. İşte ben aslan hani çok cömertsin diyorlar işte liderlik ruhu var falan hani yani belki de vardır aslan burcu diye bir şey ama bende tutuyor yani. Sen ne burcusun? Olsun. Hemen işte soruyorlar aslan mısınız falan filan. Şey diyorlar işte liderlik vasfınız, duruşunuz, işte özgüveniniz, cesaretiniz. Oralardan yakalıyor beni. Aslan burcuyum sorarlarsa aslan burcuyum 12 Ağustos. Yani o diğer dandik burçlardan değil. Senin burcun senin suçun değil. Herkes aslan da olmasın ya. Benim, Robert'ın, Madonna'nın, işte Jennifer'ın falan. Hani biz bir şeyler var bizi bir araya getiren. Demek ki belki en azından <laughs> bazı şeyler doğru olabilir.